Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington DC'den herkese selamlar. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Amerikan seçimlerini konuşmaya devam ediyoruz. Dünya şokta, Amerika Birleşik Devletleri de Trump'ın coşkusunu yaşıyor. Tabii ki Trump destekçileri. Kamala Harris ve Demokratlarda büyük bir üzüntü var. Gözyaşları sel olmuş akıyor denebilir. Neden? Çünkü Trump ezici bir şekilde, tabiri caizse eze eze demokratları yendi. Şimdi herkesin cevabını aradığı sorular var. Trump nasıl işleyecek, neler yapacak ama daha önemlisi şu: ne oldu? Yani Trump bu kadar yüksek oya nasıl ulaştı ve demokratlar nerede hata yaptılar, neyi eksik yaptılar? Bütün bunlar şu anda masaya yatırılıyor. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda aslında Trump'ın başarısındaki küçük ama önemli ayrıntılara bakacağız. Ve bunlar Türk seçmenine, Türk siyasetçisine, özellikle Türk siyasetçisine, başta CHP ve diğer muhalif partilere olmak üzere ne söylüyor? Nasıl bir ders çıkartılabilir? Bunu dikkatinize sunmak istiyorum. Çünkü ben bu gözle seçim sonuçlarını inceledim. Dün, önceki gün hem sahadan hem de masa başında seçim sonuçları üzerine analizler yaptık. Ve bu analizlerin ne anlama geldiğini bu yayında biraz daha derinleştireceğim. Bu işin felsefi boyutuna dair ne söylenebilir? Bunları dikkatinize sunmak istiyorum. Bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilirler. Ya bize ne Amerika'daki seçmenin tercihlerinden? Hayır, yanılıyorsunuz. Bu dünyada yükselen otoriter dalganın, popülist dalganın ne anlama geldiğini ve Trump neyi başararak bu dalgayı çok iyi kullandığını size anlatmak istiyorum ki Türkiye'de muhalif partilerin de yapması gereken şey aslında bu. Ne demek istediğimi somut örneklerle şimdi size aktaracağım. O açıdan şunu hatırlatarak hemen detaylara geçeyim. Lütfen like yapın, yorum yazın ve yayın linkini paylaşın ki sansürü aşabilelim. Amerikan seçimleri, evet, Donald Trump tarihi bir farkla çok önemli bir başarıya imza attı. Bagajı çok doluydu. Hakkında açılmış davalar var. Mahkum oldu. Amerika tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Mahkum olmuş bir isim olarak yarıştı ve seçimi kazandı. Devam eden davaları var. Porno yıldızına para vermek gibi, eşini aldatmak gibi bir takım moral değerler açısından sıkıntılı dosyaları var. Amerika'da tarihte ilk defa böyle bir şeye neden oldu. Meclis basıldı, kan döküldü, arkasında Trump'ın imzası vardı. Liste uzayıp gidiyor. Ama Trump buna rağmen çok çeşitli bir destekçi grubuyla seçimi kazandı. Yani yeni kitleleri peşine taktı. Peki bu ne anlama geliyor? Buradan dediğim gibi Türkiye'nin alması gereken nasıl bir ders var Türkiye'deki muhalif siyasetçilerin? Şimdi buna gelelim. Tabii ki günlerce, haftalarca şunu göreceğiz. Amerika'da siyasi analistler Trump'ın başarısını analiz etmek için yoğun çaba sarf edecekler. Zaten başladılar. Böyle şehir şehir sandık analizleri okuyorum. Gerçekten bunların hepsi çok enteresan sonuçlar içeriyor. Şimdi Amerika halkı tercihini kullandı. Amerika halkı dedi ki ben Trump'la ilgili bütün o negatif kampanyayı önemsemiyorum.
Hakkındaki suçlamaları önemsemiyorum. Trump ahlaki değerlere sahip olmayabilir. Önemsemiyorum. Ben Trump'ın yanındayım dedi. Evet, Amerika tercihini yaptı. Halkın tercihine saygı duyma değerli bir duruş. Bu açıdan son derece önemli. Tabii ki demokratlar üzgün. Tabii ki demokratlara Kamala Harris'e destek verenler üzgün ama burada alınan çok önemli dersler var. Yani şöyle söyleyeyim. İlk şey şu. İlk değerlendirme işte ekonomi çok belirleyici oldu. İkinci sırada mülteci meselesi vardı. Evet, bu bir doğru ama yeterli değil. Yani sadece bunu açıklayamazsınız. Yani sadece Trump'ın bol keseden dağıttığı vaatlerle izah edemezsiniz. Burada mikro bir çalışma var. Mikro bir dalga var ve bu dalgayı anlamak gerekiyor. Bakın bugün dünyanın her yerinde yükselen bir popüler dalga var. Elitist söylemlere karşı yükselen bir tepki oyları var. İşte aslında Amerikan seçimlerinde bu çok belirgin hale geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim, seçmen soyut gerçeklerle, olması muhtemel risklerle ilgilenmedi. Kirasını ödemekten, arabasına koyduğu benzinin hesabını yapmaktan ya da hayatını kolaylaştıran şeylerden daha çok önemsediğini, bunları daha çok dikkate aldığını gösterdi. Yani şöyle söyleyeyim, hani elitist söylemler, işte Kamala Harris çok iyi eğitimli, çok önemli bir avukat, savcı, çok önemli işler yaptı, çok iyi konuşuyor ama şu halka dokunamadı, halka ulaşamadı. Şimdi açarak devam edeyim. Trump şu sorunun cevabını Amerika'da siyaset uzmanları analiz etmeye çalışıyor. Trump bu kadar renkli kesimlere nasıl ulaştı? Şimdi bilinen neydi? Demokratların seçmen kitlesi gençler, azınlıklar, siyahiler, Afro-Afrikanlar ve kadınlar. Bu bir ezberdi. Seçimde gördük ki öyle olmadı. Cumhuriyetçiler, hani o zengin, beyaz, elitist kesimi dışına çıktı. Cumhuriyetçi Parti bunların dışına çıktı. Hani bunları da korudu ilginç bir şekilde. Hani çok beylik bir laf var ya. Düşmanlarını azalt, dostlarını çoğalt. Trump bunu yaptı. Mesela eski beyaz zengin destekçilerini tuttu. Amerika'nın en zenginleri Cumhuriyetçidir. Artı yeni destekçiler kazandı. Peki yeni destekçiler kimler? Bakın yeni destekçilerin içerisinde siyahlar var. Yeni destekçilerin içerisinde Latinler var. Yeni destekçilerin içerisinde Asyalılar var. Özellikle Uzak Doğu Asyalılar var. Yeni destekçilerin içerisinde gençler var ve %10 gibi bir artış sağlamış Trump. Bu çok anormal bir sonuç. Yani gençler arasında bu kadar ilginin olması ilginç. Ve ilgi gösteren gençlerin eğitim şeyine bakıyorsunuz. Çoğunluğu lise mezunu. Şimdi orayı da açacağım. Çok enteresan bir yere çıkıyor bu iş. Bakın nelere ulaşmış. Yani şimdi Trump Detroit'teki askeri personellere ulaşmış. Oradan oy almış. Bakıyorum Güney Florida'daki evangeliklerden çok ciddi oy almış. Şimdi Güney Florida'daki evangeliklerle Detroit'teki askerleri aynı potaya nasıl koydunuz? Aslında bu büyük bir başarı var burada.
Mesela Nashville'deki yeni teknoloji meraklarının oyunu almış, Alabama'daki futbol taraftarlarının oyunu almış, Manhattan'daki itfaiyecilerin oyunu almış, Atlanta'daki, Virginia Beach'teki farklı toplum kesimlerinin oylarını almış. Yani gerçekten büyük bir başarı hikayesi var ortada. Ve burada dikkat çekici bir şey var. Bu kadar insan Trump'ta bir şey buluyor. Ne buluyor? Aslında siyasi gözlemcilerin yorumu, Amerikan medyasına da yansıyan yorum, aslında Trump'ta ne görmek istiyorlarsa onu gördüler şeklinde bir değerlendirme var. Ve hani Trump'ı tanıdıklarını, Trump'ın da onu tanıdıklarını düşünüyorlar. Burada demokratlardan ayrılan bir kesim var. Demokratların özellikle Kamala Harris ve o A takımındaki elitist kesimlerin. Hani Kamala Harris siyahi, göçmen vesaire ama elitist bir kesim. Ve Trump bunların dışındaki bir kitleyi kazanmayı başardı. Bir kere önce şunu da ifade edelim. Trump bir yönüyle aslında Erdoğan'a benziyor. Ne gibi? Çok çalışıyor. Yani son seçim kampanyası içerisinde bir günde 3-4 eyalette birden miting yaptı. Yani bu da şöyle bir şey. Tamam, özel uçağı var ama yani sonuçta Trump da 70 küsur yaşında bir adam. Yani hani 20'li yaşlarda değil ve yani düşün, Avrupa kıyaslamasıyla bakarsak bir mitingin sabah İngiltere'de, öbür mitingin öğleden sonra Romanya'da, akşam üzeri İspanya'da. Yani büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz ve Trump bunların hepsini yaptı. Hatta pazartesi gecesi seçimden bir gün önceki gece yarısı 24.00'a doğru yine hala miting meydanındaydı. Bu gerçekten önemli bir gösterge. Trump bu performansıyla ciddi bir kitleyi arkasına taktı. Bu önemli. Sonra şöyle bir şey var. Suikast sonrasında dikkat edin, özellikle bu evangelistler içerisinde, hani tamam onun moral ahlaki değerlerini kabul etmiyor evangelistler ama başka söylemlerini, özellikle de suikast sonrası suikaste böyle saliseyle kurtulması, hatırlayalım. Kurşun kulağını sıyırdı geçti. O anda kafasını arkadaki şeye çevirmeseydi grafiğe Trump hayatta kalmazdı. Yani o kadar şey ve bunu çok önemli bir gösterge olarak alan gruplar da var. Hispanikler, Latinler, biliyorsunuz hani çok yaygın bir kavram. İşte Trump mültecileri uçaklara, otobüslere dolduracak, gönderecek. Ama bakıyorsunuz Latinlerden ciddi oy almış. Ki bunların içerisinde hani böyle kendisinin bir destekçisi Latinleri rencide edecek ifadelerde bulunduğu halde. Ve bunun yanında siyahlar. Ve diyor ki Trump bunlara, herkese tamam diyor, siyah, kahverengi, beyaz fark etmez. Hepimiz Amerikalıyız ve hepimiz daha iyi bir fırsat. Hani bu umut satar var ya, Trump'ın aslında en büyük başarılarından birisi şu. Kamala Harris ne kadar elitist konuşuyorsa Trump o kadar basite indirgedi.
Ben çözeceğim dedi. Bitti. Ben tamir edeceğim. Ya we will fix deyip geçti. Nedir? Ya o kadar basite indirgedi ki ve bu kitlelerin hepsine ulaştı. Seçmen anketlerine bakıyorsunuz. Sandık başı anketlerine bakıyorsunuz. Seçmen diyor ki ya diyor tamam yani Trump demokrasi ve hukukun üstünlüğü konusunda çok şey değil ama ya umudumuz kalmadı diyor insanlar. Ve Trump bu umuda, yani umudu kalmayan kitlelere ulaşmayı başardı. Mesela nedir? Ya Amerikalıların çoğu ülkenin yanlış yönetildiğini düşünüyor ki bu da enteresan, Trump'ın aslında bir iletişim başarısı. Çünkü işsizlik rakamları, enflasyon, ya enflasyon %2'lerde arkadaşlar. Türkiye'deki gibi %100'ler falan değil. Hani %2 enflasyon bir hükümet düşürmez ama düşürdü. Normalde olması gereken de bu zaten. Ve bu tamam tek başına yeterli değil ama önemli bir gösterge ve Trump bu damarı çok iyi yakaladı. Sonra devam edelim. Ya şöyle bir şey oluştu. Demokratlar o elitist söylem, hani Trump hep şunu söylüyordu. İşte başkentte oturan ve halkın, toplumun, ülkenin geri kalanıyla ilgilenmeyen kesime bir, hani böyle bir tanımlama yaptı Trump ve kitleleri oraya doğru yönlendirdi. Tepki olarak yönlendirdi ve bunu iyi yönetti. Mesela şöyle düşün, hani şunu söyleyeyim. Hani hep biz Trump'ın ekranda, mitingde söylediği basit cümleleri gördük. Ama arkadaki beyin takımı nokta atışlarını çok iyi yapmış. Şimdi geriye dönüp seçim analizi yaptığınız zaman bunu görüyorsunuz. Örneklerini de vereyim şehir şehir şimdi bunların. Mesela biz şunu hiç hesaplamadık. Mesela siyasi gözlemciler ya da biz derken gazeteciler olarak. Mesela lise mezunlarının durumu. Şimdi hatta demokratlarda şöyle bir hava oluştu. Ya bizim seçmenimiz çok elitist, eğitimli. Trump seçmenleri daha düşük. Eğitim seviyesi daha düşük dediler. Oysa Trump'a bu liseliler öyle bir oy getirmiş ki sandık sonucu anketlerinden söyleyeyim. Mesela liselilerle ilgili enteresan detaylar var. Şimdi demokratlar diyor ki ya işte coğrafya önemsizdir. Elitist, iyi yetişmiş kesimler işte Washington'da, San Francisco'da, Los Angeles'ta, Austin'de, Texas'ın yeni gözde teknoloji merkezi. Buralarda kümelenebilir. Ülkenin geri kalanı bizi ilgilendirmiyor. Bakın haritaya bakın. Şimdi ekrana getireyim. Demokratların oy aldığı yerler sadece kıyı bölgeler. Hani Türkiye'de CHP'nin sadece kıyıda alması gibi. Bir de böyle belli iki tane işte Austin gibi, Pittsburgh gibi, Philadelphia gibi yerler. Yani Philadelphia kıyı bölge ama Pittsburgh işte çeliğin başkentiydi. Ve buralarda oy alabiliyor. Diğer yerlerinde hiç bakmamışlar. Peki oralarda kimler var? Şimdi Trump'ın resmen tulum çıkardığı bir kitle var. Mesela lise mezunları. Şimdi istatistiklere bakıyorsunuz. Ya lise mezunları üniversite mezunlarından 9 yıl önce ölüyormuş. Opioid, bu uyuşturucu ve bağımlılık yapan ilaçlardan 6 kat daha fazla ölüyor üniversite mezunlarından. Daha az evleniyor, daha çok boşanıyor, daha çok evlilik dışı çocukları var, daha çok obezler, daha çok intihara meyilliler, daha çok Silah kullanıyorlar. Şimdi Trump bu kitleyi yakalamış. Bunların oylarına bakıyorsunuz. Hepsi Trumpçı. Evet, şimdi bir başarı hikayesinden bakıyorum. Ve mikro baktığınız zaman Trump aslında bazı söylemlerini nokta atışı yapmış. Şimdi tabii ki başarının arkasında makro nedenler olabilir ama mikro nedenleri de önemsemek gerekiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bir anket değerlendirmesinde okudum. Dediği şey şuydu. Ya birçok Amerikalı Kamala Harris ve diğer hukuk fakültesi mezunlarının sunduğu neşe siyasetiyle ilgilenmedi. Hani o nasıl söyleyeyim, böyle işte idealist ya da işte böyle felsefi kavramların çok konuşulduğu, demokrasi tehdit altında, hukukun üstünlüğü tehdit altında vesaire, halk bunları çok fazla önemsememiş gözüküyor. Onlar daha çok sahadaki eşitsizlik ve benzeri konular. Bir de şöyle söyleyeyim, yani genel olarak demokratların eşitsizlik, hukukun üstünlüğü ve benzeri konularda duyarlı olması beklenir. Bu yönde bir gelenek de vardır. Ama son yıllarda demokratların eşitsizlikten anladığı çoğunlukla LGBT meselesi. Ve bu iş öyle bir yere doğru evrildi ki bakın bu Trump'ın şu anda bu kadar çok oy almasının arkasında böyle bir realite de var. Çünkü özellikle böyle demokratların çok güçlü olduğu Washington DC gibi, San Francisco, Los Angeles gibi yerlerde bu LGBT meselesi öyle bir hale geldi ki artık birçok Amerikalı, cumhuriyetçi ya da demokrat fark etmiyor, tepki gösterme noktasında. Mesela benim yaşadığım Virginia, hemen Washington'un kenarında, yanındaki bölgedeyim ben. Burada Loudoun diye bir şehir var mesela, Loudoun County. Burası Loudoun, Amerika'nın en zengin ilçesi. Bizdeki ilçeye denk geliyor County. Amerika'nın en zengin ilçesi burası. Evler milyon dolar, insanlar çok zengin, hane halkı gelir 200 bin küsür dolar falan. Ve burada demokratlar seçimi kaybetti. Normalde demokrattı burası. Neden biliyor musunuz? Burada bu LGBT tartışması şehri alt üst etti. Çünkü okullarda tuvaletlerin şeyini kaldırdılar. Kız tuvaletleri erkek tuvaletlerini ayırdılar. Kaldırdılar, işte cinsiyetsiz hale getirdiler falan. Birçok aile isyan etti. Çocuklarını okuldan aldı, özel okullara gönderdi, başka bölgeye gönderdi vesaire. Ve bu tartışmayı hafife alan demokratlar yanıldı. Birçok insan buna çok ciddi tepki gösterdi. Mesela bu önemliydi. Yani solun ya da işte demokratların anladığı eşitsizlikle toplumun geri kalanının anladığı eşitsizlik arasında ciddi farklar olduğunu da görmüş olduk. Trump mesela burada dediğim gibi çok basit konuşuyordu. Çok şey. Mesela şöyle ifade edeyim. Trump seçim kampanyasının televizyon reklamları için harcadığı bütçenin 3'te 2'sini sadece bu konuya ayırmış. Bu da öyle enteresan bir istatistik, seçim analizlerinde gördüm. Yani düşün, 3'te 2'sini reklam bütçesinin bu LGBT meselesi ve aile kavramı üzerine, aile üzerine çok yoğun bir çabası var ve buradan ciddi sonuç da almış gözüküyor.
Hani burada demokratlardan ayrılan çok kesin bir çizgi çizmiş kendine ve burada başarılı olmuş. Hatta şöyle siyah beyaz bir film yayınladılar. İşte onu da işte Kamala onları gözetiyor, ben sizi gözetiyorum şeklinde bir kampanyası da vardı. Çok dikkat çekici. Şimdi bu aslında yeni tür bir koalisyonu gösteriyor. Yeni tür bir milliyetçiliği. Hani tam anlamıyla da kapsayıcı milliyetçilik diye bir kavram var şu anda. Irka dayalı falan değil ya da bir takım dayalı kapsayıcı milliyetçilik. Ne gibi? Şimdi düşünün. Yani yeni bir sınıf oluşturuyor Trump aslında Cumhuriyetçi Parti şu anda. Bu seçim sonuçları bize bunu gösteriyor. Hani çok mu erken böyle bir değil? Analiz. Valla bunun sinyalleri çok güçlü geliyor. Yani bir dip dalga var ve bu dip dalga bildiğimiz ezberlerin dışına çıkıyor. Ne gibi? Bakın Latinler, siyahlar, Asyalılar. Bu azınlık gruplar, içlerinde Müslümanlar da var. Bu gruplar demokratlardan cumhuriyetçilere kayıyor. Mesela Gazze meselesiyle ilgili demokratların okuyamadığı bir tablo vardı. Sadece Müslümanlar değil, genç demokratlar da Gazze politikasına tepkiden çok net bir şekilde sandığa yansıttı bunu. Hani şöyle düşünüyordu Demokrat Parti yönetimi. Ya Trump'ı zaten desteklemezler. Zaten bizden başka şansları yok. Bize vermedikleri her tepki oyu Trump'a yazılacağı için bizim yanımızda kalırlar. Seçmen öyle yapmadı. Seçmen dedi ki bu politikalarına tepki olarak Trump'a oy veriyorum dedi. Hani Trump çok mu başarılıydı, İslami konuları, dini konuları çok mu hassastı değil ama tepkinin büyüklüğünü göstermesi açısından söylüyorum. Mesela demokratlar bunu da okuyamadı. Devam edelim. Ya mesela şöyle söyleyeyim. Yani Trump'ın Latin ve siyahiler arasındaki bu kadar başarılı olması da aslında demokratların işçi sınıfı üzerindeki hakimiyetinin de sona erdiğini gösteriyor. Normalde demokratların işçi sınıfında, özellikle de mavi yakalı işçi sınıfında daha etkiliydi eskiden ama orayı da kaybettiğini gösteriyor ve bu Latinler arasındaki demokratların, cumhuriyetçilerin etkisini daha da göstermiş oluyor. Mesela bir yorum okudum, bir siyaset analizcisinin yorumu, Demokrat Parti'yi analiz eden bir yorum. Dediği şey şuydu, mesela notlarıma bakıyorum şimdi. Diyor ki işçi sınıfını kaybetmemize neden olan şey üniversite eğitimli aşırı solun fantazileri gibi bir yorumu var. Özetleyerek söylüyorum. Yani kendi tabanımızı kaybettik şeklinde bir şey var. Mesela şöyle söyleyeyim. Pittsburgh mesela. Pittsburgh Amerika'da Pennsylvania'nın Pittsburgh şehri böyle sanayisiyle bilinir. Demir çelik merkezidir. Mesela orada mavi yakaların yoğun olduğu ve demokratların çok uzun yıllardır tulum çıkardığı bir şehirdi burası mesela. Fayette şehri, county'si, ilçesi. Trump oyların %70'ini aldı ve demokratlardan cumhuriyetçiye geçti. Çok radikal bir geçiş. Mesela Hispaniklerin, Latin kökenlerin yoğun olduğu Arizona'da mesela Yuma diye bir şehir var. Hemen sınırın yanında. Normalde ve burada İspanyolca konuşuluyor.
Portekizce konuşuluyor. Neredeyse İngilizce bile konuşulmuyor. Ama Trump burayı da aldı. Normalde Latinlerin farklı davranmasını beklerdiniz ama orayı da aldı. Çünkü Latinlerle ilgili de bir daha böyle onlara umut verici, onlara böyle daha iyi bir yaşam vaat eden bir söylem dile getirdi. Bu da dikkat çekiyor. Mesela benim en çok dikkat ettiğim şeylerden biri de şuydu. Hani 2 gündür yayınlar yapıyorum ama burada dünden bu yana şunu böyle spesifik yerlere bakıyorum. Ne ifade ediyor seçmenin tercihi diye. Mesela Georgia eyaleti çok bariz bir değişim geçirmiş. Geçen seçimde demokrattı, bu seçimde Cumhuriyetçiler ezdi geçti. Mesela Georgia'da dikkat çekici bir şey söyleyeyim mesela. Seçmenin çoğunluğunun siyah olduğu bazı ilçeler var. Mesela Talbot gibi, Jefferson gibi. Buralarda ya Trump ezdi geçti. Normalde buralar demokrattı. Bunun gibi mesela nüfusun %42'si siyah olan bir şehir var mesela Georgia'da. Burası direkt Cumhuriyetçiler. Burayı Cumhuriyetçiler onlarca yıldır kazanamıyordu. Bunun gibi sayısız örnek var. Asya Amerikalıların da kaydığını gösteriyor. Ve dediği şey şu mesela Yale Üniversitesi'nden bir profesör yorumcu olarak analiz ederken şey söyledi. Ya Trump'ın dedi geleneksel demokrat seçmene ulaşması ve onların hepsini kucaklayabilmesi gerçekten şaşırtıcı dedi. Ki bu da Amerika'daki o dip dalganın büyüklüğünü gösteriyor. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Bir diğer nokta şu. Anketler ve sandık çıkışları gösteriyor ki bu bütün o tablolar demokratların çoğu sandığa da gitmemiş. Sandığa götürme konusunda başarısız olmuş. Bu size ne hatırlatıyor? Türkiye'de CHP'lerin sandığa gitmemesi gibi bir şey hatırlatıyor. Bu da dikkat çekici. Demek ki oralara sandığa seçmeni götürmek önemli. Seçmeninizi götürmek gerekiyor. Trump üniversite mezunu olmayanlar arasında dediğim gibi çok başarılı bir sonuç çıkartmış. Şimdi bakıyorum başka ne gibi notlar almışım. Trump şeyi çok işlemiş. İşte bunlar seçiliyor ve bir daha dönüp size bakmıyorlar. Bu da Türkiye'ye çok benziyor değil mi? Hani özellikle bir takım muhalefet partili siyasileri seçilirler ve bir daha seçim bölgelerine gidip bakmazlar. Bunlar da aynı şeyi yapmışlar. Ve şöyle söyleyeyim, bu LGBT meselesini Trump çok yoğun işledi ve toplumda karşılığı olduğunu da gördük. Bu söylemlerin ciddi anlamda demokratlara oy kaybettirdiğini görüyoruz. Yani çünkü bu işin şöyle söyleyeyim, benim de bulunduğum bölge çok yoğun demokratların yaşadığı bir bölge. Ve bu bölgede de okullardaki eğitim müfredatına çok ciddi tepki var. Çünkü hani söylemler birçok aileyi rahatsız ediyor. Özellikle aile konularında çok hassas olan insanlar bunlardan çok rahatsız. Bu tepkiyi demokratlar okuyamamış gözüküyor. Hani bir az elitist bir grubun söylemlerinin genel kanı olduğuna inanmışlar. Burada da çok ciddi bir yanılgı oldu. Özellikle bu kapsayıcı milliyetçilik kavramını biz önümüzdeki dönemde çok göreceğiz gözüküyor. Yani farklı etnik grup, farklı renk, ten, din grubu vesaire bunların hepsini kapsayan bir söylem içerisinde Cumhuriyetçiler ve bu dip dalga başarılı olmuş gözüküyor. Şöyle ifade edeyim. Şimdi izleyicimiz diyor ki ya bize bu kadar detayı niye anlattın? Amerika'daki bu detay bizi niye ilgilendiriyor? Valla Türkiye'yi çok ilgilendirdiğini düşündüğüm için anlatıyorum. Çünkü Trump'la Erdoğan birbirine benziyor. Kafa yapıları birbirine paralel. Nitekim işte Trump Erdoğan'la hemen telefonla görüştü. Normalde bir seçim kazanan bir lider ülkeleri sıralar. Ülkelerin protokol listesinde sıralaması vardır. Siz hani atıyorum işte Burkina Faso'nun lideri birinci gün Trump aradığında ulaşamaz. Ama Türkiye Erdoğan ulaşıyor, görüşüyor. Neden? Çünkü Erdoğan'la Trump arasında sıra dışı bir yakınlık var, bir ilişki var. Ve seçim yöntemleri de birbirine benziyor. Seçim süreçleri, çalışmaları da birbirine benziyor. Şimdi Trump bu rüzgarla, yani bu başarıyla gelecek ve bir de intikam alacak. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Çünkü kendisine yönelik bir takım yargısal faaliyetlerin cadı avı olduğunu iddia ediyordu ve halkın da buna inandığını gördü. Halk da böyle düşünmüş. Bu da Trump'ın elini çok güçlendiriyor. Ama karşımızda bir şey var. Türkiye'ye bakan tarafını söyleyeyim. Mesela başkentte oturan ya da işte eyalet merkezlerinde oturan Demokrat Parti yöneticilerinin aslında halkla bağının koptuğu, toplumun farklı kesimlerini kucaklayamadığı, özellikle elitist söylemlerin toplumun genelinde sonuç vermediğini gösteriyor. Ve buradan çıkışın, yani bu kitlelere, toplumun değişik kesimlerini, bu kapsayıcı milliyetçilik kavramının bence Türkiye'de muhalefetin çok ciddi düşünmesi gerekiyor. Kapsayıcı milliyetçilikten kastım tabii ki yani milliyetçilik kavramı Türkiye'de tabii çok yıpranmış bir kavram ama Amerika'daki kullanımı oldukça pozitif ve bunu Trump başarmış gözüküyor. Peki buradan Türkiye'deki muhalefetin alması gereken bir ders var mı? Bence çok şey var. Ama alırlar mı? Hiç sanmıyorum. Hele hele Özgür Özel. Yani Özgür Özel şu anda sarayın stepnesi ve işi yükselen muhalif dalgayı sönümlendirmek, batırmak, murdar etmek ve onda da son derece başarılı. Ama olur da hani Amerika'da böyle radikal bir sonuç nasıl çıktı? Bana göre radikal bir sonuç çıktı. Bu sonuç nasıl geldi? Trump aleyhindeki bütün o bagaja rağmen bu başarıyı nasıl elde etti konusunda kafa yoran birilerinin bence burada alması gereken çok şey var. Dinlemesi gereken çok şey var. Bence de üzerinde çalışılmalı. Hatta şöyle söyleyeyim, siyaset ve sosyoloji çalışan herkesin şu an oturup Amerikan haritasını ve online haritaları koyup üzerinde tek tek bakması gerekiyor. Çünkü bu dünya siyasetine dair de çok şey söylüyor. Türkiye siyasetine dair de çok şey söylüyor. Şimdi şöyle sorular geliyor. İşte Erdoğan'la ilişkisi nasıl olur? Türkiye ile ilişkisi nasıl olur? Şimdi Trump bilinmez bir isim. Yani şöyle söyleyeyim, en büyük avantajı da Trump'ın aslında öngörülemez olması. Yani bir sabah kalktığında Erdoğan'a Hamas ilişkisinden dolayı hakaret edip tehdit edebilir. Ertesi gün baktığında dostum Erdoğan, arkadaşım Erdoğan deyip göklere çıkarabilir. Evet, Trump böyle birisi. Erdoğan çok mutlu oldu Trump'ın seçildiği için. Çünkü onunla bireysel ilişkisi var ama ülkeler bazında bir kazanım yok. Türkiye kaybediyor burada. Erdoğan kazanıyor. Çünkü Trump'ın döneminde F-35'ten çıkartıldık. Trump'ın döneminde CAATSA yaptırımlarına muhatap olduk. Trump'ın döneminde Halkbank davasında çok ciddi aleyhte gelişmeler oldu. Halkbank deyince şu anda Erdoğan'ın bir numaralı gündemi Halkbank arkadaşlar.
Trump'ın seçilmesiyle birlikte moral buldu ve hemen Halkbank davasını kapattırabilmek için girişimlerde bulunacak. Ama Amerika'da yargı Türkiye'deki gibi değil, sarayın emrinde değil. Bir telefonla dosyalar kapatılmıyor. Parayı bastıran, tarifesini ödeyen tahliye olmuyor, cezaevinden çıkmıyor. O yüzden o konuda çok böyle yargı üzerinden çok ciddi bir değişim beklemiyorum. Ama Erdoğan'la Trump arasındaki o pozitif havaya yansır. Erdoğan 4 yıl boyunca Washington'a gelememişti. Biden onu Beyaz Saray'da ağırlamamıştı. Sanıyorum Trump ilk ağırlayacağı liderlerden birisi de Erdoğan olur. Çünkü kafa yapıları uyuyor, frekansları uyuyor. Ama bu Türkiye'nin lehine mi olur? Ben bu konuda emin değilim. Çünkü Türkiye'nin S-400'lerle ilgili sorunu var, F-35'lerle ilgili sorunu var. CAATSA yaptırımlarının içerisinde Suriye, YPG, PKK, Kuzey Irak, İsrail, İran, Rusya bir sürü başlık var. Ve bu başlıkların hepsinden birden çözüm çok kolay gözükmüyor. Ama Trump bu. Yani gerçekten Trump konusunda şöyle olur demek çok mantıklı değil. Birçok kişi böyle olur, şu Trump şunu yapar, Erdoğan böyle davranır diyorsa bence biraz temennilerini dile getiriyordur diyeyim. İzleyip görmek gerekiyor. Ama finalde şunu ifade edeyim. Türkiye'deki muhaliflerin, muhalif kesimlerin içerisinde medyanın tutumu da var. Bakın medyanın alacağı çok ciddi dersler var burada. Anket şirketlerinin alacağı çok ciddi dersler var. Medya toplumdan kopmuş gözüküyor. Amerikan medyası için söylüyorum. Amerikan medyasının burun kıvırdığı toplumsal kesimler Trump'la birlikte çok ciddi bir ders verdi. Bundan Türkiye'deki medyanın da alması gereken şeyler var. Ama asıl ders Türkiye'de muhalefete düşüyor. Muhalefet bu seçimleri analiz edip toplumun farklı kesimleri nasıl kucaklayabilir? Kimseyi öteleştirmeden, ki Trump gibi bir siyasetçi bile bunu başardı, öteleştirmeden aynı çatı altında nasıl toplayabilir konusunda bence alması gereken çok ders var. Bu açıdan Amerikan seçimlerinde bir izlemek gerekiyor. Ben de size bir özet geçmeye çalıştım. Tabii ki bunun içerisinden çok alt başlıklar açıp bunları detaylandırabiliriz. Ama net olan bir şey var. Eğer doğru söylemler, doğru yöntemler ve uygun ekiple yürüdüğünüz zaman seçim kazanmanız imkansız değilmiş. Onu da Amerika'da Trump göstermiş oldu. Evet, macera dolu bir 4 yıl bizi bekliyor. 20 Ocak'ta Trump görevi devralacak. Biden oldukça kötü bir final yaptı diyebiliriz. Çünkü şu anda seçim sonuçlarının bu şekilde olmasında Biden'ın yarıştan geç çekilmesinin çok ciddi etkisi var. Biden'ın gaflarının çok ciddi etkisi var. Tabii bunların hepsi mikro önemli ayrıntılar ama seçimde sonuca etkiledi. Yani düşünün, Biden seçime birkaç gün kala çıktı, dedi ki ya bunların hepsi çöptür. Ama Cumhuriyetçi seçmene, toplumun yarısına çöp dedi. Bunun gibi bir sürü söylem ve gerçekten Harris'i çok zorladı. Harris yarışa sonradan girdi vesaire ve istenen ivmeyi yakalayamadı. Evet, Trump Amerikan seçimleri konuşmaya, analiz etmeye devam edeceğiz. Türkiye'ye bakan çok boyutlu yönleri de var. Türkiye'de çok yakından ilgilendiren bir süreçler. Biz de Washington'da, Amerika'da gelişmeleri yakından izleyip size aktarmaya çalışacağız. Burada virgül koyalım. Yeni gündemlerle karşınızda olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.